Arkadaşlar, hepinize tekrar hayırlı günler diliyorum. İstinye Çelik Anahtar, Mustafa Çelik ben. Yine çalışmalarımız devam ediyor arkadaşlar. 2017 model Renault Symbol aracın içerisindeyiz. Şimdi araba çalışıyor arkadaşlar. Klima açık. O yüzden kumandamız çalışmıyor. Şurada da ufak bir kılcal çizik var. Onu da şimdi gidermeye çalışacağım arkadaşlar. Eğer ki olmazsa bu anahtarın üst kapağını değiştireceğiz arkadaşlar. Şimdi aracımız ne dedik? Sembol. 2017 model, yine klasik çapraz buton diye tabir ettiğimiz arkadaşlar. İşte tuşları delinen, kabaran, şişen, işte en çok şikayetin olduğu anahtarlardan bir tanesi arkadaşlar. Yine Fransızlar birçok modelde olduğu gibi bu araçlarda da yine aynı şekilde sıkıntılı anahtar kullanmaya devam ediyor. Yani bir üst kasasında 2018'den sonra yanılmıyorsam anahtar değişti. Ama yine sustasız, tuşları üst üste, biraz daha şöyle dört köşe bir anahtar arkadaşlar. Onu da zaten kanalında onun da videosu var. Yine uzaktan kumandalı sustalı anahtarımızı kodladık, programladık arkadaşlar. Kilitlemesi, açması anahtarın, bakın arkadaşlar, fabrikasyon ayarında bak şu anahtar ne sağda ne solda. Çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Hassas olduğum bir konu. Herhangi bir işte E izi, törpü izi bakın. Bağlantı noktasında kenarlarda boşluk kesinlikle yok. Burada da ayrıca çelik pim var arkadaşlar. Delik gözüküyor ama çelik pimini attım. Bakın. Senelerce kullanılsa dahi kesinlikle boşluk yapmaz arkadaşlar. Sallantı yapmazdı. Şuradaki çizik canımı sıktı. Geçmiyor. Bir de marşına basalım. Arkadaşlar bu işlem OBD üzerinden gerçekleşiyor. Yani cihazımızı bağlayarak kodlamayı gerçekleştiriyoruz. Aracın bizde olması gerekiyor. Şehir dışındaki kullanıcılarımız maalesef bu hizmeti alamıyorlar arkadaşlar. Yani kumandalı anahtarı bize gönderdiğiniz zaman bu anahtarı yapıp geri gönderebiliyoruz ama pek sağlıklı olmuyor. O yüzden de son zamanlarda artık yapmıyorum arkadaşlar. Bu yüzden kesinlikle aracın bizde olması gerekiyor. Ve şöyle iki anahtarın da yanımızda olması gerekiyor arkadaşlar. Mesela bu anahtarın şu an yedeği evde. Yedeği evde olduğu için de kodlama esnasında arkadaşlar araca o yedek anahtarı, evdeki yedek anahtarı gösteremediğim için o şu anda iptal olmuş durumda. Daha sonra müşterimiz yine bir çayımızı içmeye gelecek ve o zaman 3 anahtar da yanımda olacak arkadaşlar. Tekrar bir 5 dakikalık bir işlemde kodlayacağız tekrar.
Şu andaki güncel fiyatı 400 TL arkadaşlar. Orijinal Megane 4 anahtarıdır ve 2018 sonrası sembollerde arkadaşlar bu bagaj açma tuşu da aktif olur. Yani kilitleme, açma, gizli özellikten aktif edildiği zaman arkadaşlar bagaj tuşu da aktif oluyor. Onu da şöyle tarif edeyim sizlere. Şimdi 2016 sembol bende var. Bu da 2017 galiba. Bu da eski kasa olarak geçiyor. 2018'lerde arkadaşlar bagaj açma düğmesi şu elektriklidir yani. Bastığınız zaman elektrikli atar. O yüzden bu da çalışır durumda. Şimdi bizimkiler 2018 öncesi arkadaşlar biliyorsunuz bastığınız zaman mandallı böyle. Bastığınız zaman içeri geçiyor ve o yüzden elektrik tesisatı olmadığı için arkadaşlar ne oluyor? Bu araçlarda bagajı açtıramıyoruz. Gerçekten çok kaliteli arkadaşlar. Senelerce kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. 0539 670 82 31 0539 670 82 31. Arkadaşlar www.immobilizeranahtar.com adresinden bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Zaten açıklama bölümünde iletişim bilgilerimi detaylı bir şekilde yazacağım sizler için arkadaşlar. Oradan bana 7 gün 24 saat ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. 2017 model Renault Symbol aracına yeni anahtarı hayırlı uğurlu olsun. Şu kumlu malzemenin güzelliğine bakar mısınız? Şu çiziyi görmeyin arkadaşlar. Böyle bir anahtar hiç kimseye vermiyoruz. Hiç merak etmeyin. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.